Araç sahipleri dikkat! Akaryakıt fiyatları için çifte indirim müjdesi geldi. Araç sahiplerini yakından ilgilendiren akaryakıt fiyatlarındaki gelişmeler gündemdeki yerini koruyor. Küresel piyasalarda Brent petrol fiyatlarında yaşanan düşüşün etkisiyle Türkiye'deki otogaz, benzin ve motorin fiyatlarında indirim beklentisi güçlendi. Küresel gelişmeler ışığında otogaz fiyatlarına bir lira yirmi kuruşluk indirim yapıldı. İndirim dün gece itibariyle pompa fiyatlarına yansıdı. Yapılan indirimle birlikte Isparta'da otogazın litresi yirmi altı lira on dokuz kuruşa düştü. Otogaz fiyatlarındaki bu indirimin hemen ardından bir indirim müjdesi de motorin için geldi. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre yedi Mayıs çarşamba gününden itibaren motorin fiyatlarında bir nokta yirmi dokuz lira indirim olacak. Buna göre Isparta'da motorinin litresinin kırk beş lira seksen dokuz kuruştan satışa sunulması bekleniyor. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.